Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyun için İslam Atagül Instagram hesabında yepyeni paylaşım yaptı ben de bu güzel paylaşımı kanalda video halinde sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemeden kalın, mutlu kalın. <laughs>